Yeniden atlamıştı.
O bir destur lan, bir dur. Return to hub. Instructions.
Instruction gerek yok. Gear up. Ha, buraya hatırladım ben.
Ne yapıyorsun lan, gear up, çekil.
Evet, hatırladım.
Çekil, ben de bir gear up yapayım.
Burada hata çıkmıştı.
Bir tane kılıç mı?
Zamanında burada hata çıkmıştı.
Ebenin...
Ne yaptınız?
E gitti gear. Lan Return to Hub'a tıklamayın.
Bir dakika dur, gear up.
Arena ya.
Bir tek kılıç mı veriyor?
Evet.
Okey.
Oğlum tamam, ne full
Bence level atladıkça
<laughs> Tamam.
set mi istiyorsun? Yürü.
basma.
Ona basmadım, hadi yürü.
Enemy
Oha.
Ne bu, 20 var sağda, onlar ne?
Ha. Ha şey galiba gittikçe yeni itemlar geliyordu, öyle hatırlıyorum burayı.
ya o kadar öldürdükçe aynen.
<clears throat> Evet.
Güçleneceğiz ya.
Tın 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 tın. Ne? Move at Warrior unclaim. Okey. Buradan sarı yün alacağızmış. Alacakmışız yani, öyle bir şeyler falan.
Ha.
Alacakmışız. Bunu kodum.
Merdiven vereceklermiş.
Sen susar mısınız?
Öyle yazıyor.
6 tane. Hadi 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 hadi. Let's go.
Hep ha. E siz öldürün, ben niye öldürüyorum?
Tamam, bitti zaten ya, son bir tane. O ne la?
E
Alın işte şeyi.
Bana merdiven verdi. Ve geri aldı abi.
Geri mi aldı?
Okey.
benden de aldı.
Direkt kurmanız mı?
Şuraya mı kuracağız?
Ha, bunları öldüreceğiz.
Ya basıp durma, bir kişiye veriyormuş, tamam. Çabuk kur hadi, çıkalım, öleceğiz.
Kur hadi ya. Bunlar bitmeyecek.
Gelin.
<laughs> Dur.
Yenileyin canları.
Okey.
Yine zırh.
Bir abi. Abi çok güzel ya, böyle bölüm geçtikçe yeni şeyler.
Ödül. Abi what the fuck, bunlar nasıl geldi?
Onlar çıkıyor.
Ben atladım.
Hadi devam.
Atlayın.
Çabuk yeni arenaya gelin.
Az siktir.
Arenaya.
Bunlarla nefret ediyorum ya.
Oha, öleceğim.
Bunlar şey, Burak. Burak, bunların ismi neydi?
Selim.
Ne?
Silim
Selim Selim.
Seli.
Selim mi?
Selim. Neydi lan bu?
<laughs> Tamam, en ufakları zaten damage veremiyor.
Neydi harbi ya?
Ondan korkmamıza gerek yok. Bittiler zaten. Al hemen merdiveni. Al merdiveni, koy direkt. Nereydi? Oraya mı?
Koy koy.
Tamam. Ödüllerimizi alalım. E göğsü niye siliyor oğlum?
Silmedi ya.
Alamadım ben. Çekilsen alacağım.
Aa, silindi mi sizde?
Ben de silindi.
Ben hiçbir şey alamadım.
Ben de silinmedi aga.
Hiçbir şey alamadım ben.
Abi
Al bak, bug'a sokuyorsunuz. Barzo gibi dalmayın. Sıra sıra alın ya.
benim siliniyor.
Yo benim silinmedi.
Bug'a soktunuz demek ki abi.
Abi beyinsiz Buran yüzünden ya bir şeyler yaptı. Ananı.
Şeyden alabilirsin aga. O gün.
Heh.
Aga al istiyorsan kreatifden.
Yok yok.
Oğlum öleceğim.
Abi öldüm. Öldüm.
Ölünce ne oluyor?
Şey yapıyor, harita siliniyor.
Şey galiba üçün ya birisi kalınca ne oluyor bölüm?
Ya yok, şeyden başlıyorsundur bence.
Başlıyor musun? Tamam.
De yani verdiği eşyaların silinmemesi gerek bence. Niye siliniyor?
Bir tane daha büyük geldi.
Abi üstüme
Bug'a soktunuz diyorum ya.
Tek atla.
doğdu direkt.
Oha. Öleceğim.
Oo, nereden başlıyorsun biliyor musun?
Hı.
Birden.
İlk yerden başlıyorsun.
Merdiven var ama.
Ölme ölme ölme.
Abi merdiven var da yaratıklar
Ölmeyeceğim.
Göğüslük alsana kardeş.
duruyor yani.
Lan keşke göğüslüğü alsaydım.
Göğsü kalmadı ki.
Harbiden niye unuttum ya.
Al, sıfırlanıyor.
Abi bu ne, dabbe mi? <laughs> Adolf İlker öldü.
<laughs> Evet.
Siz de mi öldünüz? Ben de öldüm abi, tek atıyorlar.
Yalnız onlar geçilebilir mi abi? Bayağı zorlar ya.
Bekleyin.
Bayağı zor. Silverfish'ler falan da artıyor.
Bekle bekle.
Teşekkürler. Bir dakika, ben göğsümü nereden alacağım? Aldım.
Abi üstten indirelim işte. Ne zorluyor?
İki tane kaldı zaten ya. Hemen indir onları, bitsin.
Büyükleri indirsem küçüklere gerek yok da.
İki tane kaldı. Atladım ve öldüm Burak.
O siktir.
Görüşürüz.
Çok fazla.
Tamam bitti. Hemen merdiveni al. Hemen merdiveni. Ya da ben alayım, dur.
Şey yap hadi. Öleceğim.
Hadi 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 hadi.
Kurun hemen, kurun hadi.
Yürü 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 yürü. Let's go.
Bas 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 bas.
Checkpoint.
Checkpoint aldık lan. Tamam.
Aha, checkpoint aldık.
Ben botumu da aldım. Abi buradan bence daha zor bir şey çıkacak. Hazır mıyız buna?
Ne oldu?
<laughs> Yanlışlıkla bastım.
Ne oldu ya?
Abi oyunu sıfırladı.
Nasıl becerdin? Çok merak ediyorum.
Senin geçmişini sikeyim Burak ya.
Yanlışlıkla yaptım.
Hani nasıl ne yaptın?
Üstte bir tane düğme vardı. <laughs> Bana bastım. Gelin gelin.
Allah'tan merdivenler duruyor.
Harbi onlar durmasa daha pis sövecektim.
<laughs>
Oğlum alsanıza göğüslükleri.
Bırak almasın mal.
Yo almış pezevenk, nereye almamış? Herif sömürerek gidiyor direkt, umurunda mı?
Ha siktir.
Heh, oraya geç de göreyim hadi.
<laughs>
Ebenin ama o ne? Aha! Ya! Aha! Bana değil lan, Burak'a vurun. Lan öldüm.
Lan <laughs> burada da var.
Dur, checkpoint yaptı mı?
Aha uçmuş.
Okey, checkpoint yapmış.
Öyleymişiz başta.
Öl öl. Hünkar direkt burada doğarsın.
Ama şeyleri yok ki.
Neyleri yok.
Ha, tamam anladım.
Hadi yürü. Burada ne çıkacak? Zombi. O bunlar güzel ya.
İyi bunlar kolay.
Siz tamamlayın, ben açacağım direkt.
Neyi açacaksın lan? 18 tane var, gel yardım et.
Aa, tutacaksın.
<laughs> Ya.
No, no yardım.
Evet.
Çok az geliyor.
Sen AFK olduğun için az geliyor bence. Güzel kandırın değil mi Hünkar?
Harbiden niye çıkmıyor?
Bekleyin o zaman, hepsi bir komple çıksın ya.
Aynen aynen.
Ha, 15 tane zombi öldürmemiz gerekiyor galiba.
Abi çok az geliyorlar. Hızlı gelseler öldürürüz de. Magma küpleri 50'şer 50'şer atıyordu üstümüze. Bunlar niye 10 saniyede bir çıkıyor?
Bir öldürmeyin, toplaşsınlar bakalım.
Aynen. Geçelim en keşi.
Ya şuradan birbirimize el atsak falan, zıplatsak olmaz mı?
Dur dur dalmayın.
Aynı hesap olacak. Bir şey değişmiyor.
Bak ya, magma küp geliyor.
<laughs> Harbiden. Siz onları halledin de ben bunları halledeyim, gelmesinler.
Oha çoğaldı.
2 tane var, nesi çoğalmış. Hadi 8 tane. Hadi hadi 7, hadi 6 tane. Hadi 5 tane. 4. Hadi 3, 2. Bitti. Bir tane bitti. Al anahtarı. Ben aldım, almasan. <laughs> Ağzını sıçayım, elimden aldı.
Bak ya şimdi kaç tane?
Oha bana da verdi merdiven.
Çaktırma, al onları al.
Ya hayır, bug yaptınız abi, bug yapmayın diyoruz ya.
Baga mı soktuk şimdi? Öbür tarafa koyacağım. Yo aldı merdiveni.
Ha. Adam akıl. O zaman atlasaydın direkt.
Hadi.
Yok direkt aldı ya.
Oha. Beyler help.
Tamam bunlar kolay ölür ya. De bir de çok çıksalar keşke.
Yo bunlar daha iyi ya zombilerden. <laughs> Çıkar çıkmaz ölüyorlar ama.
<laughs> Burak delik deşik olmuş yalnız. Her tarafı ok kaynıyor.
Kafamdan ok vurmuşum. Vurulmuşum.
Kafa.
İbrahim Tatlıses gibi.
<laughs>
<laughs>
Kafa beynimden vurulmuşa döndüm. Oğlum bütün damage'ı ben çıkarıyorum. Son last hit'te beni fırlatıyor, başkaları öldürüyor ya. Bak ya böyle bir şey var mı?
Ben kase atıyorum direkt.
<laughs> Ben aldım. Onu da ben aldım.
Ne oldu sen alınca?
<laughs> Bilmem.
Başka bir yere verdi.
Ben sonuncuya kase atacağım.
Egomu tatmin ettim.
Aha bitti.
Ha, bozdunuz çıkmıyor. Burada acaba boss ne çıkacak? Ya mutlaka son bir yer olması gerekiyor değil mi?
Hadi be. Alamadım.
Bitti.
Piç.
<laughs>
Ya kurun hadi.
Ya hadi hadi. Yap hadi yap.
Oğlum çoğalıyorlar bak. <laughs> Çıkamayacağız.
Burak ağzına sıçayım senin ya.
Öleceğiz.
Ne arıyorsun yine?
Geri zekalı.
<laughs> Oğlum öleceğiz bak, kurun şu merdiveni.
Bak buraya da kurdum.
Ya çıkmış pezevenk direkt.
Abi öldüm galiba. Öldüm. Öldüm.
Buldum galiba.
Öldüm galiba.
Yarım kalp, bir kalp. Oh son anda.
Hadi.
Kardeş sen ipne misin? Çekil.
Sizin şeyiniz yüzünden ölüyordum ha.
Ne çıktı şimdi? Abi en sevdiğim.
Ne?
Bunlar kendi patlayınca da sayılıyor lan. O zaman patlatalım ölelim. Ama ölüyoruz. Bayağı damage veriyorlar.
Ya kaça kaça patlat. <laughs>
<laughs> Burak'ı izliyorum bak.
Çok kaçıyorsun.
Bak bak izliyor oradan şerefsiz ya. Yok patlayınca sayılmıyor.
Aa
Aynen
Savaşın lan
evet.
sayılmıyor.
köpekler.
Öldür Ogün, öldür.
Burak buraya gel. 3 kişi daha seri öldürüyoruz. Yoksa patlıyorlar.
Gel gel.
Bu ne lan, tipe bak. <laughs> Oğlum bu nasıl girmişti?
Harbi onu amr.
Asiktir.
<laughs>
<laughs> Abi gökyüzüne uçtu. Herif checkpoint aldı lan gökyüzüne uçarak.
Oğlum bu zom.
Bir dakika, biz şimdi ölürsek oradan mı başlayacağız?
Har.
Hiçbir fikrim yok. Herif şurada checkpoint aldı.
Evet.
<laughs>
Bir dakika.
Abi taramalı tüfek gibi tarıyorlar orospular.
Eski Creeper savarlardan kim kaldı? Ben kalmışım.
Abi checkpoint çok geride ya.
Burak ağzına sıçayım senin yüzünden.
Abi. Hı, canım.
Git öldür lan Burak'ı.
Mis gibi.
<laughs> Git öldür.
Yapma.
Git öldür.
Yapma.
İskeletlerden geçmek çok zor.
Yapma. Yapma.
Neyden?
Yapma.
İskeletlerden.
Niye zor olsun ya?
Abi tarıyorlar.
Bak ben üstüme çekiyorum. Sen öldür.
Güzel taktik kanka. Öldüm.
Yarım kalp var.
Tamam bitti. Al. Çabuk al hadi gelecekler hadi. Koy bakayım.
Koy bakayım, güzel koyabiliyor musun? Burak sıçarım ağzına, geliyorlar.
Oğlum troll müsün? Koy hadi ya. Bak gel. <laughs>
<laughs> Kaç.
O gün arkanda lan.
Merdiven çıkamıyorlar inç. Çıkamıyor. Ne veriyor?
Za.
Bot.
Go go go. Let's go baby.
Ne çıkıyor şimdi?
Witch.
Holy shit man.
İyi, bunlar kolay ya.
He kolay.
Tek yedi.
Yedi ne yedi?
Abi 30 saniye potion. Öldük.
Ölüyorum.
Yani ölmese hemen öldük öldük öldük.
Bir dakika, bunlar öldüremez ki. Biz şu an easy modda oynamıyor muyuz? Potion öldürmüyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Potion her türlü öldürmüyor ya.
Yok yok, öldürmüyor aynen.
Yarım kalpte bırakıyor.
Tamam, ölmüyoruz o zaman, bu zor bir şey değil.
Ama şey atarsa
Ne atar? Yok yok, ölmüyorsun yine de.
nasıl ölmüyorsun?
Ölmez.
Potion anında hasar vermiyor sana. Zehir olarak işlediği için yine ölmüyorsun. Yarım kalpte kalıyor.
Zehir işlemiyor ama.
Ama işte yarım kalpte kaldın işte, şu an bir şey yok. Bunlar hep...
Bir tane daha zehir var ya.
Allah Allah.
Ya Burak gene boş konuşmaya başladı ha.
Çok konuşuyor, boş konuşuyor ya.
Vallahi ya.
Al merdivenleri, gel buraya.
Bak gene merdivende troll yapmayın hadi çıkıyoruz.
Oğlum git koy hadi, ellemeyeceğim hadi. Ya bak nereye koydu ya aptal.
Ha. Oğlum troll yapma ya. Ya bak gitti nereye attı beni ya.
Burak ağzına... Ya ezan okunuyor, küfür de demiyor. Bu salaklar birbirine saldırıyor.
Ezan bitsin var ya.
Vallahi ezan bitsin var ya oldu şu an.
Za.
Çekil.
Bak kıramadım.
Kıramadım diyor. Pezevenge bak, sadece bizi oynuyor ya. Kafalık vermiyor lan bu.
Ya o gün bir daha bunu izin verme merdiven almasına ya.
Aman Burak, sen burayı görme sakın. Burada bir şey yok.
Ne?
Yok bir şey yok, yürü.
Nasıl bir şey yok?
Bir şey yok, yürü.
Oha.
Oğlum yürü. İlla tamam lan.
<laughs> Abi witchler kendi kendilerine atıp ölüyorlar.
Aynen saldırıyorlar birbirlerine. Gel gel, örümcek çıktı gel.
Bir tane merdiveni.
Baklavayı alacaksın.
Darısı çevireceğim.
Baklavanın altı alt damağına yapışacak.
Nasıl çıktın lan?
Isırınca hış diye ses çıkacak.
Oha bu ne?
Abi öldüm mü, yardıma gelseniz.
Oh my god.
Baklavanın iyisi
Allahu Ekber.
Ezan bisim var ya.
nerede yenir? Gaziantep'te yenir. <laughs> Evin iyisi
Hasta
Haşinci dağları.
Hoşuncu ne lan?
<laughs> Siktir siktir git.
Ya alın hadi merdiveni.
Siktir git, o merdiven benim. Basarsan sıçarım ağzına seni. Yemin ederim ayağımı bacağının bir tarafına sokarım. Bak ya abi, 3 tane merdiven kaldı. Pezevenk basıyor.
Lan öldüm.
Yok merdiven yok. Bastı düğmeye, aldı pezevenk.
Açıl açıl açıl. Açıl in aşağı. Aşağı in.
İnmeyeceğim lan.
<laughs> İnme lan.
İnme. Tamam kalırsın.
<laughs> Olan o gün olacak.
<laughs> Aynen.
Yo geldim.
Alper hadi.
Hadi yürü. Oğlum koysana.
Ya çekil.
Ya beyin özürlü.
Lan koysana, engelli misin oğlum?
Koyamadım.
Koy.
Ya çekilin çekil. Allah Allah.
Aa Hünkar öldü.
Allah mıdır nedir ya?
Çekil, sıçarım senin ağzına bak.
Kardeş çekil.
Ya şu donu alın lan. Ne çıkacak acaba burada? At çıkacak. Okey. Bunlar zehirliyor değil mi?
Ah siktir.
O bayağı çıktılar lan.
Kolay gelsin.
Şu an gündüz ha, tamam normallerinin saldırması gerekiyor. Gündüz de onlar da saldırdı bize.
Çünkü onlar salak.
<laughs> Yalnız öldük lan.
Harbiden ya.
Burak hemen koş merdiven al Burak.
Ben alacağım, Burak almasın. O hackliyor.
Aynen Burak almasın.
<laughs> Oğlum.
Hayır. Onu sikeyim.
<laughs> Dur dur. Bir tanesini kıralım. <laughs> Burak çıkamaz.
Ya <laughs> abi tam merdiven koyuyordum öldüm.
Sıçtık galiba. Aha saldırmıyorlar. <laughs> Za.
Ha Burak ölmüş ondan bak şeylik yapamadı. Da öldüm ya.
Çıkın hadi.
Kardeş bunlar saldırıyor.
Bir zahmet.
Yok saldırmadı. <laughs> Salak lan bu.
Bana da sağlamadı. Oh be bir tane potion yemeden çıktım.
Za eksi.
Ne verecek şimdi? Bot.
Kafalık ne zaman verecek?
Kafalık vermiyor.
Oha.
Aa.
O ne la? Dabbe mi?
Beyler ya.
Jackie.
Jokeyler.
Tutun aşağı.
<laughs> Tutun lan aşağı. Şimdi bir dakika alttakini öldürünce mi sayılıyor, üsttekini öldürünce mi sayılıyor?
Left 4 Dead'teki
İkisini öldürmen lazım.
diyorsun.
Anladım güzel kardeşim.
Abi bu jockeyleri neden yapmışlar?
Sensör diye.
<laughs> Adam oturarak yan döndü lan.
<laughs>
<laughs> Drift attı.
<laughs> Baksana. Ayağa kalkmasına izin vermeden öldürün şerefsizleri.
Abi Spider-Man'leri öldürmeyelim.
Spiderman'leri. Dabbeleri öldürmeyelim o zaman.
Burak koş merdiven al.
Koş koş koş. Ya Burak almasın ya.
Abi troll yapma bak. Öleceğiz yoksa. Git kur hemen.
Yürü.
Lan. Geliyorum.
Hadi.
I love you. I love you.
Ya. <laughs> I love you. Git koru.
Ya alttakini kurmamış salak.
O what the fuck, biri yandı.
Hah, checkpoint tamam.
Abi son anda bunların bow'una flame. O ne lan? Son anda
Oo.
Diamond Sword.
flame geldi bow'larına. O diamond bunları verdiğine göre zorlu şeyler var şimdi.
Oh shit.
Ben direkt dalıyorum.
Ben çöpleri atıyorum şuraya.
Çekil bakayım. Ne var?
Blaze.
Ha hiçbir şey ya.
<laughs> İki attı adam. Abi yemeyeyim diyecektim yedim ya.
Bak su var, su su.
Ağzımın içine vurdu direkt.
Ben bunun üstüne çıksam ne olur?
10 tane kaldı. Hadi. Ha bak suda koymuşlar lan buraya yanarsanız falan diye. Adamlar düşünüyor işte bizi. Burak'a bak, Burak'a bak.
Uçtu bir tanesi, vuramıyor.
Burak'ı görüyor musun?
Lan boğulacağım.
Bak nerede bak. Satıyor abi direkt herif satıyor ya.
Ha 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 ha.
Oğlum bununla oyun oynanmaz ya. O gün banlar mısın şunu o gün?
Zengin oldum. Zengin oldum sonunda. Siz mi kıracağım lan, geliyorum.
Lan 5 tane kalmış zaten, neyine geliyorsun? Abi herif suyun içine yaktı beni.
O siktir.
Tamam 4 tane bitmek üzere. 3, 2, 1 bit ve bitti. Burak al. Hayır ben alacağım.
Burak almasın. Ben alırım.
Basma. Bende vardı, basma.
Ben aldım. Alamadım. Öleceğim.
Çabuk koy hadi.
Öldüm. Öldüm galiba.
Ya.
Öldüm.
İşte bak. Merdivenlere çalanın azıcı sonra. <laughs>
Ben
Öldüm.
Lan dur.
çalmadım ki.
Of, son yarım kalpte kurtuldum.
Abi nasıl tarıyor ya?
Harbi.
Of, yarım kalpte kurtulan adamın bazen sonra.
Ne verecek şimdi? Şeyler gelebilir. Wither Skeletonlar.
Bir de söyleyebilsen.
Skeleton. Yürü lan. Yo, pigmenler geldi.
Dalma.
Niye dalmayayım, mal mısın? <laughs> Dalmayıp ne yapacağız?
Hünkar bundan korkuyor.
Ecelleriyle ölmelerini mi bekleyeceğiz?
Hünkar o ne? Burası yanıyor.
Doktor bu ne? Oğlum sağlam vuruyorlar lan yalnız diamond şey set falan dinlemeden.
Diamond setin yok şu an. O vurma. Amına sikeyim. Amına sikeyim. İleri. Daha.
Oh siktir.
Abi ben bunlardan cidden korkuyorum. Oha!
Checkpoint'i nereye atmıştı bu? O bu ne lan, çok yüksek.
Abi yeminle Berkant'a benziyorlar.
Yani bir şey yok. Blaze'lerin orada.
Gelince.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Öleceğim geri.
Abi çöpleri atmışlar direkt ya.
Abi gelince havlıyor lan bunlar. Domuz değil köpek direkt.
Sıçtık. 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 Yapma.
Ya yardım lütfen lütfen.
Abi o ne? Dabbe ordusunu toplamış hünkar peşine.
Ya piçe bak.
Hadi
Sonunda gelme.
Fazla güçlü değiller aslında öyle ya.
3 tane. Lan hepsi niye benim peşime geldi? Tamam görüşürüz.
Bir tane!
<laughs> Bir tane kaldı lan.
Allah bismillah. Allahu akbar.
Abi bir tane kaldı, ben de öleceğim yalnız. Şu bir tanesini... O, tamam bitti. Al merdiveni koştur.
Attım çöpleri geri aldım lanet olsun.
Al merdiveni koştur Burak.
Alamıyorum. Lan koş.
Tamam ben alırım. Beyefendi iyi günler, görüşürüz. Dalma. Tamam hepsi Burak'a dalıyor.
Al. Al al. Hadi al.
Burak öldü.
Al hadi.
Burak çabuk kur.
Ben çekiyorum hadi.
Ha o gün sende mi?
Burak gelmesin Hünkar. Geldi mi? Harbi geldi ya.
Help me. Help.
Ne çıkıyor buradan?
Help.
Bence 13 uğursuz diyecektim. Aynen de uğursuz abi.
Bakmayın abi. Lan.
Ayaklarına vur,
Oha!
Lan.
ayaklarına ışınlanmıyorlar ayaklarına vurunca.
Lan. Lan çıkıyorlar.
Abi o gün merdivenleri tırmanıyormuş bunlar.
Hani ayaklarına vurunca ışınlanmıyorlar ona göre.
Tamam yok bir şey.
İlk defa diyorum.
Yani bir zahmet.
Yani suratlarına bakmadan vurmanız lazım.
Biliyoruz. Allah Allah.
12 tane kaldı.
Yani hiçbir şey.
<laughs> Değil mi?
Ama çok vuruyor ya.
Abi böyle ya enchantlı item verse suratına bakma diyorum, herif suratına baka baka yürüyor üstüne ya.
Yaksak kısaca.
Bak gördün ne olduğunu.
Hasiktir.
Oğlum niye hepsi bana döndü?
Benim canım kalmadı beyler.
Benim de.
Benim de 3-4 canım var işte. Bir iki kere vursalar öleceğim.
Neyse. Bekleyin bekle bekle, dalma, canımız olsun biraz.
Hepimiz aynı anda dalalım.
E1. Ha? <laughs>
Senin niye botun yok?
Herkes bir köşede dursun. Dalın.
İlker.
Ha.
Al şunu.
<laughs> Var var.
Al şunu diyor, çöpleri yanında bulunduruyor ya. Hadi 4 tane. Bunu başarabiliriz.
Hadi.
Şöyle ağzının ortasına vurayım bir tane.
Işınlandı.
Hadi 3 tane. Bunları da öldürdük. Bir tane daha çıksın bitiyor. Abi cidden öküz gibi anırıyorlar var ya.
Alın ben merdiven alıyorum.
<laughs>
Ya tipe bak. <laughs> Hadi.
Aldın abi hadi.
Pas.
Aldım.
Koy.
Benim.
Çıkacağız mı bu sabah? Ne verdi şimdi?
Karanlık oldu.
O kafalı aldık sonunda.
Wither Skeleton mı çıkacak? Karanlıkta.
Bence daha güçlü bir şey. What the f...
Aa, Wither Skeleton.
O ne abi? Wither.
Ya Enderman'lar ne arıyor burada?
Ha, onlar ışınlanıyor ya.
Aa, okey. Mantıklı. Biri baktı yine Enderman'a yalnız ya.
Ya bize
<clears throat>
ben bakmadım.
High Note 32 gibi senin. Avaz kullanacağım bundan sonra. <laughs> Tamam bitti. Al. Aa, direkt şey açıldı go. Yün açıldı galiba.
Allah bismillah.
Basma dur. Bence
Oha. Kime verdi yünü?
bana geldi. Koyayım mı?
Kime verdi?
Koy koy.
Koy bir zahmet.
Koyayım mı?
Koy.
Koy lan.
<laughs> Totem yaptım ortaya koydum. Dur bakayım. Abi şey diyor mu şimdi? Bu crackli yün, bunu gidin yenisini alın bir daha.
<laughs> Hala analiz ediyor.
Ya bir siktir git.
Abi sahte bence o. Okey.
Oğlum.
Şimdi heh.
Ha, yok şey demem.
Ne?
Yok
Ha.
Neyden devam edelim?
yok. Sırayla gidelim ya. Ne diyor?
Sırayla gitmeyelim ya.
Ya gidelim sırayla.
Şu
Parkur yapasım var.
Hayır sırayla trivia.
Trivia ya. Üf, ya Trevor'ı yapma şimdi bana.
abi o ne?
Parkur yapalım.
Oha abi.
O ne abi? O ne abi?
Size bir şey diyeyim mi? Dropper'da var ya, bilgisayarlarınız öyle bir kasacak ki sizin.
He.
Yo he.
Aha. Aha. Aha.
Trivia burada gel.